Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Galatasaray kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen sıradaki maçımız olan Alanyaspor'la lig maçına geçmeden önce antrenmanımızı yapıyoruz. Antrenman yapılıyor arkadaşlar. Antrenmanımızı yaptıktan sonra Alanyaspor ile olan maçımıza geçiyoruz. Kadroyu bozmuyorum tabii ki de. Hızlı bir şekilde Alanya ile olan maçımıza geçtik arkadaşlar. İlk yarısı 1-0 mağlubiyetle bitiyor mu bakalım. Evet, 1-0 mağlup oluyoruz ilk yarısında. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz oraya, Mokoko buraya, Karataş da buraya geçiyor arkadaşlar ve bu şekilde devam ediyoruz. Ve 1-1 yapıyoruz son dakikada Alanyaspor'a karşı beraberlikle bitiyor. Alanyaspor'a karşı son dakika golümüzü Victor Osimhen atıyor ve berabere bitiyoruz ve bir sonraki maça doğru hareket etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımız Şampiyonlar Ligi maçı. Hemen burada teklif geldi oyuncumuz. Hemen onun teklifini kabul edelim. Bir sonraki maçımız ise Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya karşı. Monaco'ya karşı bakalım ne yapabileceğiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bu kadroyu bozmadan böyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya karşı sahaya çıktık. Rams Park'ta 15'te Osimhen, Embolo da 23'te atıyor. 1-1 beraberlik oluyor ve hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım arkadaşlar. Barış buraya, Mokoko buraya, Kazım Karataş da buraya. Bakalım ikinci yarı başladı. İlk yarı gibi 1-1 berabere mi bitecek? Gol atabilecek miyiz bakalım arkadaşlar ve hızlı bir şekilde dakikalar eriyor. Maalesef ki 1-1 berabere bitiyor Monaco maçı da. 1-1 berabere bitirebiliyoruz anca ve sıradaki maçımız lig maçı olan hızlı bir şekilde lig maçına geçmek istiyorum arkadaşlar. İlk videoda üst üste iki tane maçımız beraberlikle bitti 1-1'le ve sıradaki maçımız olan lig maçlarımızdan hızlıca geçiyoruz. Sıradaki maçımız Hatay Spor maçı. Hatay Spor maçına doğru geçiyoruz. Teklif geldi oyuncumuza, teklifi kabul etmiştik.
Kabul etmedi oyuncu sözleşmeyi. Hatay Spor'a karşı deplasmanda bakalım maçımız kaç kaç bitecek. Şöyle bakıyorum, bu kadroyu yine bozmayacağım. Kaybetmiyor bu kadro ve rakip Hatay Spor. Hatay Spor bakalım. Hızlı bir şekilde Osimhen'le 1-0 önde başladık. 2-0 Osimhen, Richarlison'dan 3-0 oluyor. Richarlison'dan 4-0 oluyor. İlk yarıdan farka gidiyoruz. Richarlison'dan 5-0 yapıyoruz ve Richarlison'u alkışlatmak için kenara alıyoruz. Barış buraya, Mokoko Richarlison yerine ve Kazım Karataş da Diaz yerine giriyor ve ikinci yarıya başlayacağız arkadaşlar. Onayla diyorum. Oyuncuya girdi yanlışlıkla ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. İlk yarıda farka gittik 5-0 ve maçta 5-0 bitiyor. Ve farklı bir galibiyet almış oluyoruz. Tebrikler çocuklar ve sıradaki maçımız olan lig maçlarımızdan hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Ve Ekim ayında iki maç yapmıştık önceki videoda. Genç futbolcu geldi bakalım. Genç futbolculardan sağlam birisi yok. Tamam, şunu alalım ya. Bir tane oyuncu alalım, bir şey olmaz arkadaşlar. Ve sıradaki maçımız Kocaeli Spor'la lig maçına çıkacağız arkadaşlar. Bekliyorum. Dondu. Video kastı arkadaşlar, özür diliyorum. Hemen sıradaki maçımız olan Kocaeli Spor maçına geçelim arkadaşlar. Ligde Kocaeli Spor'a karşı Rams Park'ta bakalım ne yapabileceğiz. Hemen ilk yarıyı başladığı gibi Richarlison ve Osimhen olması lazım. 2-0 öne geçtik 30. dakikada gollerle. Richarlison yerine Mokoko, sen de buraya geç. Evet, Osimhen atmış. Osimhen yine 2 attı. Mokoko ile 4-1 kazanıyoruz. Kocaeli Spor'dan gol yiyoruz ama maçı 4-1 kazanıyoruz arkadaşlar. Sıradaki maça doğru yavaş yavaş geçmek istiyorum. Sıradaki maçımız bakalım kiminle, o da lig maçı ya da Türkiye Kupası olması lazımdı. Bakalım İstanbul Başakşehir'le lig maçına çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen Başakşehir maçına geçmek istiyorum. Bu kadroyu bozmayacağım ve bu kadroyla Başakşehir Stadyumundayız. Fatih Terim Stadyumundayız. Ve Richarlison, Osimhen 2-0 ilk yarı. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım ve yaptık oyuncu değişikliklerimizi. Sen buraya bu sefer.
Sen de buraya geçtin mi ve oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Osimhen'den 3-0 yapıyoruz ve Fatih Terim Stadyumunda Galatasaray Efsane Odası'nın adının olduğu statta 3-0 kazanıyor ve ligdeki namağluplüğüne devam ediyor arkadaşlar. Namağlup şampiyon olduk. Daha önce ligde yine namağlup şampiyon olmak istiyoruz. Sıradaki maçımız ise Şampiyonlar Ligi maçı olması lazım diye biliyorum. Roma'ya karşı Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağız arkadaşlar. Ve videomuzu da o maçla noktalamak istiyorum ben. Roma'ya karşı bu 11'den çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şarj aletini prize takmayı unutmuşum bu sefer. Bu aralar ben unutkanlık başladı ve Roma'ya karşı ilk 11'imizi bozmadan devam ediyoruz ve Roma maçı videodaki son maç başlıyor arkadaşlar. Osimhen'den 1-0 öne geçtik. Richarlison, Richarlison 2-0, 3-0 yaptık ilk yarıdan. Hemen Barış'ı bu sefer bu kanatta değerlendireceğim. Moukoko'yu burada, Kazım Karataş'ı da burada değerlendireceğim. Osimhen atmış, pardon. Osimhen coştu coştu peş peşe gollerle. Roma'da Roma'yı 6-0 yeniyoruz ve Şampiyonlar Ligi'nde de ön yorumumuza puan kayıpsız devam ediyoruz. Hemen oyuncularımızın durumlarını göstereceğim arkadaşlar size. Hop geçtik Ekim ayını bitirdik Kasım ayına. Hemen ligdeki durumumuzu göstersem 11 galibiyet 1 mağlubiyetle Fener'in 4 puan önündeyiz. İstatistikler olarak Victor Osimhen En-Nesyri'ye 2 gol gerisinde 17 gol. Richarlison 16 gol ligde arkadaşlar. Genelde olarak baktığımızda istatistiklere Victor Osimhen 29, Richarlison 21 ve Moukoko da 10 gol atmış. Forvetlerimizin üstüyle yola devam ediyoruz. Üstünden başka gol atan yok. Hemen bu bildirimleri kapatalım. Sonraki videoya bildirim kalmasın arkadaşlar. Hemen bir şekilde hızlı bir şekilde kapattık bildirimleri. Ve bugünlük videoda bu kadar. Bir sonraki videoda Türkiye Kupası, Lig ve bir Şampiyonlar Ligi ve iki tane de lig maçlarımız var. Toplam 4 lig, bir Şampiyonlar Ligi, bir de Türkiye Kupası maçı yapacağız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz man.